Altın yatırımcısına bomba tahmin. Tarih verildi. Altın yatırımı bulunan büyük hüsrana uğradı. Kasım ayında gramı 540 küsür lira olan altının gramı 400 Türk lirasının altına indi. İşin kötü tarafı altın uzun süredir de düşüş trendinden çıkamıyor. Düşüş eğilimi haftanın sonu gününde sürüyor. Bunu Merkez Bankası'nın faiz sabit tutma kararı da tetikledi. Altında güncel gelişmeler bu şekildeyken, teknik analiz uzmanı Tunç Şatıroğlu, yatırımcı için dikkat çeken açıklamalar yaptı. Altında çıkış için teknik manada her şey hazır diyen Şatıroğlu, önümüzdeki hafta yükselişler görebiliriz, dedi. Altında psikolojik eşik kırıldı ve 7 ay sonra gram altın 400 liranın altına düşerek 397 liraya geriledi. Altın fiyatlarıyla birlikte altının onsu da düşüşe geçti. Altının ons fiyatı 1774 dolar seviyesine geriledi.
Şatıroğlu.
Altının yükselişe geçmesi için teknik şartlar hazır.
Altındaki düşüşü Twitter hesabından değerlendiren teknik analiz uzmanı Tunç Şatıroğlu şunları söyledi.
Altın tekrar 1763 desteğine kadar geldi. Göstergeler aşırı satış bölgesine geldi ve neredeyse dibi buldu. Yükselişe geçmesi için teknik şartlar hazır. Haber akışı da destek olursa haftaya yükselişlerin başladığını görürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.